Herkese merhaba. Bugün kanalımda şu meşhur şpagat yani front split'ten bahsedeceğiz. Önce biraz neden sınırlılıklar hissediyor olabiliriz diye bahsedelim. Sonra beraber matımızı alacağız. Aşama aşama kendi bedenimizin farklılıklarıyla beraber bu yolda ilerleyeceğiz. Front split'ten bahsederken önce şundan başlamak istiyorum. Bu poz tek bir kasın esnemesiyle ya da tek bir egzersizle gelen bir şey değil. Aslında bedenin birçok parçasını aynı anda ve uyum içinde çalışmayı ve kontrolü öğrenmesiyle mümkün. Kalça, diz, omurga, kaslar, fasya ve belki de en önemlisi sinir sistemi. Beden kendini güvende hissetmeden açılmıyor çünkü. O yüzden lütfen acele etmeyin. Bugün front split'e giden yolu gerçekten anlayarak ve birlikte çalışarak ilerleyeceğiz. Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Front split için yaptığımız çalışmalar sadece pozla ilgili değildir. Burada geliştirdiğimiz kalça kontrolü, aktif esneklik ve eklem uyumu aslında yürüyüşten squat'a, koşudan akışlara kadar pek çok harekette verimli bir alan yaratır ve egzersiz verimimizi de arttırır, artı bizi sakatlıklardan da korur. Dolayısıyla bu açıdan da bakmaya çalışarak aslında biraz çalışacağız. Yani bu süreçte kazandığımız şey sadece bir poz değil, bedenin hareketleri daha güvenli, daha dengeli ve daha kontrollü yapabilme kapasitesi. Neden çok çalıştığımız halde bir yerlerde takıldığımızı, neden sadece esnemekle ilerlemenin yetmediğini ve bedenle işbirliği kurduğumuzda hareketlerin nasıl değiştiğini bugün konuşacağız. Egzersize geçmeden önce front split'te yani şpagatta neler oluyor? Şöyle ufak bir çerçeve içinde bakalım. Çok net olan bazı şeylerden bahsedeceğiz. Öncelikle önde kalan bacağımın bütün arka zinciri, hamstring grubu esneme içinde ve arkada kalan bacağımın da bütün ön grubu yani psoas, hip fleksörü ve bütün ön zincir devrede. Şimdi onun kadar önemli bir başka şey de, yani esneyen kaslarımız kadar da önemli bir başka şey de sinir sistemimiz. Yani kasların uzunluğu, uzama kapasitesi kadar sinir sistemimizin buna ne kadar izin verdiği de çok önemli. Çünkü beden kendini güvende hissetmediğinde açılmaya da izin vermiyor. Acele etmeden, doğru yöntemleri bilerek, sakin parçalara ayırarak ve sonra bunların hepsini bir bütün haline getirerek bu yolları ilerlemek o yüzden en doğrusu. Şipagatta bizi sınırlayan şeyler arka bacak esnekliğinin azlığı, hip fleksörünün esnekliğinin azlığı, bu pelvic tilt'teki dengesizlik ya da pelvic tilt konseptinin farkındalığının azlığı ya da bacakları o şekilde tutacak aktif esneme kuvvetinin bizde olmaması olabilir. Şimdi bütün bunları böyle bir tek tek ve sonra birleştirerek beraber deneyimleyeceğiz. Şimdi önce iki tane hareketle biraz nefesimizi, biraz bedenin uyanışını ve şu pelvic tilt'i bir test edelim hem de harekete hazırlanalım. Hepimizin bildiği şu cat cow hareketine geçiyorum dört ayak pozisyonuna. Burada omurgama fleksiyon ve ekstansiyon yaptıracağım. Burada sadece şuna dikkat edin. Zaten bu hareketi hepimiz biliyoruz.
Omurgayı birazcık segment segment ayırıp bu yuvarlığı sırtımdan değil göbek deliğimi kaburgama doğru çekerek, bakın hareketi buradan başlatıyorum. Ve önce yuvarlanan kısmım belim oluyor. Dolayısıyla pelvik tilti geliştirmek için bunu yaptığınızı düşünün. Yani tamamen rahatlamak için ya da sırtı yuvarlamak için değil. Yani düz bir pozisyonda durdum, nefes aldım. Nefes verirken göbek deliğimi kaburgama çekip önce belimi yuvarlıyorum. Sonra çok hafif sırtımı yuvarlayabilirim. Ama önemli olan o değil. Ve nefes alırken de kalçamı bu sefer geriye doğru açmaya çalışıyorum. Yine bakın burada önemli olan, şimdi siz harekete devam edin. Nefes verip göbek deliğimi kaburgama doğru çekerken belimin sırtımdan daha önce yuvarlanmaya başlaması ve hareketimin merkezden ve kalça ekleminden gelmesi. Nefes vererek göbek deliğimi çektim, belimi ve sırtımı yuvarladım ama dediğim gibi sırtı yuvarlamak çok önemli değil. Alarak açtım. Burada şunun farkındalığına varmaya çalışın. Yani harekette genelde sırt daha çabuk bir yuvarlanma kapasitesi sahip olduğu için hatta birazcık bu pelvik tiltimiz hafif kalıyor olabilir. Bu kalça soketinin geriye ve öne hareketini uyumlandırmaya çalışıyoruz bedenimize. Birkaç tane bundan yaptık ben anlatırken diye düşünüyorum. Şimdi aşağı bakan köpek, o da genelde çoğumuzun bildiği bir hareket. Ama burada direkt bacakları dümdüz yaparak arka zinciri hareket ettirmek yerine bu hareket üstünde pelvik tilti deneyimleyelim. Şimdi arka bacak esnekliğimize göre dizlerimiz önce bükülü kalsın, kollarla kendimizi çok kuvvetli itelim. Omuzlar kulaktan uzak, rahat, sakin bir bedendeyim. Burada olduğum yerde dizlerim bükülü olduğunda pelvik tiltimi yapamayacağım kadar katı durmaktan kaçınmış olurum. Dizlerim bükülü kalsın, kendimi geriye doğru ittim. İşte buradan sonra bu pelvik açılımını yapmaya çalışarak esnemeyi arka zincirde hissetmeye çalışın. Ve sonra tekrar dizlerimi öne indiriyorum. Yani kollarım aynı yerdeyken kalçamı yukarıya ve geriye itmeye çalışıyorum. Topuklarım basmak zorunda değil. Ve benim hizalarım sizi şaşırtmasın. Eğer dizler dümdüzken bel böyle çok yuvarlak kalıyorsa orada arka hatta diz arkasında gerginlik hissediyor olabilirsiniz ve üst lifleri açamıyor olabilirsiniz. Demek istediğim şey şu. Burayı yuvarlamadık. Yuvarladık ama onu açmaya çalışıyoruz daha doğrusu. Kalçamı geriye doğru itmeye. Yani ne yapıyoruz burada? Yine o pelvik tiltle beraber arka bacağımda esneme hissetmeye çalışıyorum. Bir 4 tane daha beraber yapalım. Önce dizlerimi büktüm. Hafif belimi yuvarladım. Ve nefes alırken kalçamı yukarıya ve geriye, kendimi biraz daha geriye itiyorum. Nefes vererek yine dizlerimi çok hafif büktüm. Ve alarak kalçamı iyice geriye, topuklarımı belki biraz daha aşağı.
Nefes vererek dizlerimi büktüm ve nefes alarak popomu iyice yukarı dikmeye çalışıyorum. Bunu da birkaç tane yapabilirsiniz. Tabii ki dediğim gibi beden bütünsel çalıştığı için örneğin burada kollarım itmeyi bırakırsa yine bedenim kendini öne atmak isteyecektir. Bunlar sadece bir farkındalık. Tabii ki böyle hepsini bütünsel düşünmeye devam ederek. Bu arada bunlar sadece şpagata giden yollar değil. Hani böyle tek tek egzersiz gibi düşünmeyin. Aslında biraz ısınma ve bedeni uyandırma da olabilir ama detay detay nerede limitasyonunuz olduğunu hissedebilirsiniz. Şimdi biraz aktif uzunluktan bahsedeceğiz. Kalça kickleri yapacağız. Birazcık kendimizi çok da fazla kontrol etmeden sol bacağımı geriye uzattım. Elimi de öne uzattım. Çok fazla böyle pelvikte yuvarlanma yapmadan ama o kadar da fazla kendinizi sıkmadan bacağımı kaldırıp indiriyorum. Şimdi burada kalça karemin net olduğunu hissetmeye çalışıyorum. Kalçamın kare olması ne demek? İki asisimin, yani şu kalça kemiklerimin tamamen öne bakması. Kalçamı çok fazla böyle bir posterior tilte getirmemek ya da bir rotasyona götürmemek. Tam dümdüz baktığımı hissetmeye çalışıyorum. Ufak bozulmalar da olabilir. Dolayısıyla şu an sol bacağımı fırlatıyorum. Ne oluyor burada? Aslında bacağımı böyle hani kaldırabildiğim kadar kaldırmaktan çok ön grubun biraz çalıştığını, aktif olduğunu hissederek arka zinciri düz ve uzun kaldırabilme kapasitem. Yani dinamik stretch diye düşünebilirsiniz. Hem dinamik hem de aktif stretch. Bacağımı öne öne fırlatıyorum ve bu sırada buradaki yuvarlanmayı yok etmeye ya da en azından minimize etmeye çalışıyorum. Hatta daha çok burada üst bacak çalışıyor gibi hissedebilirsiniz. Küçük nefeslerle, sayışımız çok önemli değil. Benle beraber tekrar edebilirsiniz. Omurgamı uzun tutmaya çalışıyorum. Pek çok detay var. Bence hepsinden bahsetmeyi unutuyor olabilirim. Güzel. Ama hani hareketle ilgili ana detaylardan tabii ki bahsediyorum. Şimdi öbür bacak yapalım beraber. Mesela benim sağ arka bacağım biraz daha kısa kasları ve kontrolsüz. O yüzden burada böyle belim yuvarlanmaya gitmek istiyor. Sizin de isteyebilir. Onu böyle tutmaya çalışıyoruz. Tamam. Sol bacağımı bastım ve yukarı doğru kickler yapıyorum. Bu arada bunu yaparken çok hafif bu diz de bükülebilir. Stabilizasyonunuzu bozmayacak kadar. Sayışımız önemli değil. Benimle beraber yapmaya çalışıyorsunuz. Benimki kadar yukarı çıkmayabilir. Sizinki çıktığı kadar çıksın. Bakın şurada bile kalabilir. Burada kalça soketinin böyle yuvarlanmadığını ve iki kalça kemiğimi paralel tutmaya çalıştığımı, dolayısıyla aslında bütün kalça etrafındaki o kontrolü hissetmeye çalışın. Yani burada hep şöyle kendi öğrencilerime söylediğim bir şey var. O bacak kolay çıkıyorsa orada kontrol gitmiş olabilir. Dolayısıyla bunlar birazcık pelvik tabanımı, pelvis kaslarımı, etrafındaki kontrolü geliştirmek için farkındalığınızla ilgili. Tamam mı? Güzel. Bloklarınız varsa bu arada onlardan yardım da alabilirsiniz. Ben şuraya koydum. Blok kullanacağız çünkü. Yoksa da ne kullanabilirsiniz? Belki böyle ufak bir yükselti ya da belki alırsınız çok niyetlendiyseniz. Evet. Şimdi yarım split çalışalım. Bu daha çok arka zincire odaklanacak ve ön taraf, yani arkada kalan bacağımın önünü çok fazla yormuyor olduğumu hissetmeliyim. Sol bacağımı ben Öne uzattım. Şimdi burada aktif bir halden bahsedeceğiz. Yani bir güçten. Aynı deminki hareketteki gibi şu pelvik tiltimin kontrolünü geliştirmeye çalışıyorum. Mesela burada hafifçe kendimi kontrol ediyorum ve diz arkamı germeye çalışıyorum. Yani bir diz ekstansiyonundayım, tamam mı? Diz ekstansiyon dediğim diz uzamasındayım. Burada kaldığım zaman zaten arka zincirde bir esneme hissederim. Parmak ucumu kendime çektim. Omurgam uzun. Şimdi burada şöyle şeyler olabilir. Şöyle göstereyim. Bacağınızı böyle düz uzattığınızda bu kalçanın hem hip fleksörümün hem de pelvik tabanın kontrolsüzlüğünden dolayı rotasyona gittiğini hissedebilirsiniz. Ya da yine bu kalçanın, bunlar yanlış olarak söylüyorum, şöyle ekstra geriye açıldığını ya da ekstra böyle öne tilt ettiğini düşünebilirsiniz. Burada bir nötr omurgada kalmaya çalışıp bacağımı aşağı doğru bastırdığımı hissediyorum. Şu an duruyor gibi gözüksem de hafif böyle aşağı doğru bastırıyorum. İşte buradan sonra şimdi şunu hissetmeye çalışacağız. Kalçamı geriye alarak, omurgamı düz tutarak buradan ne kadar ileri gidebilirim? Popomu da geriye ittiğimi hissederek. Yani bakın aslında nötr pozisyonumu koruyorum. Sırt uzunluğumu koruyorum ve oradan gitmeye çalışıyorum. Burada çoğumuzun iki türlü şeyi olabilir. Kalçamı geriye itmeye devam da etsem üst bedenimi bırakıp illa bacağıma inmem lazım diye düşündüğüm için bunu yapabilirim. Şimdi burada hedef o değil. Önce dizi düz tuttuk. Kalçayı geriye götürüyorum. Bakın şurada bile kalabiliriz. Sırtımızın düz olduğuna emin olalım. Yani şu değil, şu, bu eğimde. Böyleyken daha çok gidebilir miyiz? Bakın elimle belimi kontrol ediyorum yuvarlandım mı diye. Buralarda bir yerde yuvarlanabiliriz ki bu bile bayağı zorlayıcı olur. 2. Aynı bacakla yaptıracağım. Şimdi de tam tersi. Artık diz arkası ve ayak bileğimden dize kadar olan kısımdan çok birazcık dizden popoya kadar olan, yani üst lifleri, arka bacağın üst lifleri ve kalçama doğru gelen kasları esnetmekten bahsedeceğim. Burada da aynı pozisyonda durduk. Yine arkada kalan bacağımın önünde herhangi bir yüklenme yok. Göğüs kafesimi şöyle bacağıma indirdim. Yani sırtımı düz tuttum. Yani böyle çökmedim. Şimdi buradan artık dizi düzeltmek değil hedef, kesinlikle sırtı düz tutmak. Yine kalçamı geriye doğru tilt yaptırıyorum. Yani bunu gerip yuvarlanmak yerine, hatta burada mesela blok tutabilirsiniz ya da blok yoksa şöyle ellerimi tutabilirim ama sırtımı uzun tutmaya çalışarak kalçamı geriye itmeye çalışıyorum. Dizi düzeltmeye, beli yuvarlamak değil, kalçamı geriye itmeye çalışıyorum. Güzel. Ne yaparsak burada benim dediğim hisse kavuşmuşuz demektir. Kendinizi bir kontrol edin.
Popomu geriye götürdüğüm, sırtımı uzun tutmaya çalıştığım için sadece diz arkasında değil, üst liflere ve kalçaya doğru da esneme enerjisinin gelebiliyor olması lazım. Güzel. O bacağı bıraktık. Tabii ki diğer bacakla da yapalım. Şu an bugün beraber yapıyoruz egzersizleri. Önce öne koydum. Kalçam kare. Sağ bacağımı dümdüz tuttum. Önce diz arkası için yapıyoruz. Öyle düşünün. Çok anatomik isimlerden bahsetmiyorum. Muhtemelen açıklamalarda yazmış olacağım. Burada kaldım. Şunu bir kontrol ediyorum. Burada diğer destek bacağımın, sol bacağımın ekstansiyon yönündeki quadriceps'in gücü, karın kaslarım, omurga duruşum. Bu arada hareket devam ediyor. Bastırıyoruz kendimizi. Burada beklemeye çalışıyoruz. Parmak ucumuzu kendimize tuttuk. Güzel. Şimdi kalçamı geriye götürerek, sırtımı ve bacağımı düz tutarak çok daha az inebiliyorum bakın. Çünkü biraz daha inersem arka bacaktaki aslında yoğunluk kaybolacak ve sırtım yuvarlanacak. Kalçamı geriye iterek, burada bir güç de söz konusu, bunu hissediyorsunuzdur. Böyle durmak o kadar da kolay değil. Arka bacağımın aktif bir şekilde uzayabilme kapasitesi ve tabii ki omurgamı da o nötr pozisyonda tutabilmek. Sanki arka bacağıma yük veriyorum omurgamı uzun tutabilmek için gibi. Ve onu bıraktık. Şimdi dizi büktük. Sağ dizdeyiz, sağ bacaktayız. Göğsümü bacağıma koydum. Bu sefer artık önce bedenimi indiriyorum. Ellerimi yere koydum. Bu artık diz arkasından çok üst liflere hitap ediyor. Popoyu geriye doğru itmeye başladım. Güzel. Burada esnekliğimize göre sırtımızı düz tutabiliyorsak dizimizi tabii ki düzeltebiliriz. Ama ben şimdi bu açıyı göstermek istemiyorum ki siz ne olduğunu daha iyi hissedebilin. Yine burada bir pelvic tilt pratiği var ama aktif bir esneme gücü de var. Güzel. Bunu da yaptık yaptık. Böyle parmak ucunu da kendinize doğru çekebilirsiniz. Ve yavaşça bıraktık. Burada daha çok arka zincire odaklanmış olduk. Hamstring grubuna, ayak bileğimden popoma kadar olan arka zincire. Evet, zaten arka bacak esnekliği denince zaten bunları herkes denemiş gibi oluyor. Belki ayrıntıları düşünebilirsiniz, yani o pelvik bağlantısını. Ama asıl unutulan splitte arkada kalan bacağımın ön grubu, yani hip fleksörleri. Genelde biz onları çok unutuyoruz. Burada blok kullansak bence süper olur. Daha rahat edersiniz. Ellerimize böyle yanlara bir bloklar aldık. Şimdi aynı mantığı düşünün. Her zaman şöyle, mesela şu anda hiçbir yerim esnemiyor. Sol bacağımı öne aldım. Diz, ayak bileği hizamı kontrol ettim. Karşıya doğru duruyorum. Şimdi buradan şöyle düşünün. Kalçamı arkaya, vücudumu öne doğru aldığımda işte arka bacak esnemelerini yaptık. Tam tersi şu nötr pozisyondan kalçamı öne, aşağı ve öne doğru indirdiğimde de arkada kalan bacağımın ön grubu daha çok esnemiş oluyor. Bunu bu taraftan gösterebilirim bu arada. Daha mantıklı olur. Yani aslında yine sol bacağım önde ama sağ hip fleksörümü esneteceğim. Tamam mı? Çok bildiğiniz hareketler olduğunu düşünüyorum. Belki detaylara dikkat edebilirsiniz. Şimdi öncelikle harekette böyle alçak lunge, low lunge deniyor bunlara mesela. Harekette burayı indirmek yerine durduğum yerde önce Kalçamı aşağı ve ileri doğru götürüyorum. Burada önce ellerle yerden destek alabilirsiniz. Eğer mesela çok kapalıysanız bu arada önce güvenli bir açıda bunu yapıyorum. Sonra bunu bastırıyorum ve sağ hip fleksörümü, sağ kalçamı derine bastırdıkça kendimi yukarıya doğru almaya çalışıyorum. Yani esneyen kısım sağ kasık ve üst bacak olmalı. Güzel. Burada hizamızı kendimize göre belirleyebiliriz. Bu arada hareketi yapmaya devam ediyorsunuz. En baştan göstereyim karıştırmadan. Bence seviyemizi hissetmek için öyle şöyle aşağıdan başlayalım. Oradan sonra hip fleksörümü şöyle aşağı doğru göndermeyi deneyeyim. Çok kapalıysak burada bile çok hissetmemiz lazım. Daha sonra onu indirdik. Burada kalabiliriz bu arada, güvenli açı. Onu indirdik. Burada esnemeyi hissediyoruz. Şimdi elimle kendimi yukarı doğru itmeye çalışırken bunu aşağı doğru bastırmaya devam edebilirim. Güzel. Şimdi burada da yine pelvik tilt çok önemli. Mesela ben kalçamı aşağı doğru bastırırken eğer şöyle geride bir tiltte kalırsam bakın daha çok ön tarafta kalan bacağımın hip fleksörüne yüklenme yapmış olurum burayı esnetmek yerine. O yüzden hop mesela şunu pratik edebilirsiniz. Genelde kalçamı, genelleme yapıyorum derken bütün hareketlerde kalçamı arkaya doğru aldığımda önde kalan bacağımın arka zincirini esnetme eğilimi, kalçamı öne doğru aldığımda da arkada kalan bacağımın önüne esnetme eğilimi olmuş oluyor. İndik. Bunu böyle daha da derinleştirmek istersek bu arada aynı şekilde tutarak böyle kolları yukarı kaldırabiliriz, daha geriye gidebiliriz gibi. Burada tabii ki sırt ekstansörleri de çok devrede. Bu artık biraz daha ileri seviye. Kalçamı iyice bastırmaya ve orada dengede kalmaya devam ediyorum. Ve bırak. Daha ileri seviyeleri gelecek bu arada. Bunlar daha böyle aşama aşama nerede yanlış yapıyor olabilirim gibi. Şimdi diğer bacağımızı aldık. Sağ bacağım önde. Önce çok basic'ten başlıyorum. Önce vücudumu böyle öne aldım. Oradan kalçamı içeri bastırdım. Şu küçük hareketi bedeninize pratik ettirin. Kalçamı öne aldıktan sonra bu bacağımı böyle biraz öne kaydırabilirim esneklik seviyeme göre. Kalçamı aldıktan sonra kendimi şöyle biraz yukarı doğru ittim. Burayı aşağı doğru gönderdim. Güzel. Buralarda artık vücut şöyle çökmek isteyecek. Çökmeyin. Öndeki bacağım da aktif. Kalçamı kare tutmaya hala devam ediyorum. Çünkü çöktüğünüz zaman o başka bir şey. Bunu indirin ama destek bacağınıza çökmeyin ki burası daha çok esnesin. Oradan daha da ileri kollarımı böyle yukarı doğru ve geriye doğru alabilirim. Hissetmemiz gereken yer burası. Aynen. Ve yavaşça bunu da bıraktık. Şimdi buraya kadarki kısım zaten ilgilendiniz. Belki ufak bir pelvik taban farkındalığı, omurga ile ilgili duruş, işte nötr pozisyon vesaire o farkındalıklarla belki ilerletebileceğiniz detaylardan oluşuyor olabilir. Bundan sonrası biraz daha işte bir sonraki videoda belki daha sonra daha ileri seviye egzersizler vereceğim ama Yine de buraya kadar da okeysek mesela, buraya kadarını zaten pratik etmeye devam edin. Aktif esnemeleri unutmadan bu arada. Ve tabii ki çok fazla egzersiz var. Kaslarımızı güçlendirmemiz de lazım. Onlardan da ayrıca bahsedeceğim. Yani mesela hangi zinciri esnetmek istiyorsak onun tam tersi tarafı çok kuvvetli tutmak zorundayızdır. Yani işte çok klasik bir şekilde hareketlerde ufak ufak da olsa bahsediyorum. Mesela ben arka zinciri esnetmek istiyorsam, hamstring esnetmek istiyorsam quadriceps'im güçlü olmalı ve onu mesela kaldıracak gücü de olmalı gibi düşünün. Ya da işte bu videonun konusu değil ama yanlara split, side split yapacaksam mesela iç bacağım esnesin diye onlara dış rotasyon yaptıran ve abdüksiyon yaptıran kalça kaslarında mesela kuvvetli olması lazım gibi gibi. Yani o güçlenme ve esnemenin hep bir uyum içinde olması lazım ama şimdi konumuz şpagat. Bloklarımızı aldık beraber egzersizi yaptığımız için. Kademe, sadece o statik pozda da nasıl blokları kullanabiliriz diye bakalım. Şimdi hiç buralara gelmiş olmayabiliriz. Burada bile olmayabiliriz. Bu çok normal. Zaten bundan önceki egzersizleri denemeye devam ediyoruz. Yok eğer biraz daha ilerlediysek şöyle iki bloğu bakın böyle üst üste koydum. Hani böyle az kaldı diyorsanız eğer ve kalçamı kare tutmaya çalışarak şöyle bakın iki dizim de çok hafif bükülü popomu oturttum. Evet, şimdi mesela böyle oturduğumuz zaman ben sol bacağımın üstüne, sol popomun üstüne oturdum. Vücudum şöyle şuraya doğru rotasyon yapmak istiyor. Sizin de isteyecektir. Eğer bu seviyeye gelmişsek, bu arada hiç oturamıyorsak zaten denemenize gerek bile yok. Şimdi burada kendimi öncelikle bel güvenliği sağlamaya çalışıyorum. Yani esneyemediğim için belim şöyle dışarı taşmak istiyor olabilir. Önce onu içeri oturtuyorum ve sonra buralarda tabii ki yoruluyor da olabiliriz. Ve sonra sağ kasığımı, kalçamı kare yapacak şekilde sağ poponun yani arkadaki poponun gücüyle öne doğru bastırıyorum. Ve omurga ekstansörlerimi de kullanarak sırtımı da geriye almaya çalışıyorum. Yani hem şu anda burada bakın dizi hafif bükülü tutun, kitlemeyin. Hem bütün bu zincirde hem de arkadaki bacağımın önünde bir esneme var ve kalçama kare kalmayı ve bu önde bu arkada omurgam da burada ve bedenim en önemlisi öndeki bacağıma bütün yükü vermiyor da arkadaki bacağıma da yük veriyor. Kalçamın tam ortasında. Bunları pratik etmeye çalışıyorum. Burada biraz durmaya çalışıyorum. Burada duran, çok rahatsız olanlar, burada kalçayı kareleyemeyenler, vücudu öne düşenler, bunu geriye alamayanlar zaten ufak ufak onları yaratmaya çalışsın. Burada iyiysek yavaşça şöyle sağ elimden güç alıyorum. Bir tane bloğu kaldırıyorum ve aynısını yine diğer bloğa oturarak yapmaya çalışıyorum. İlk böyle oturduğunuzda hizaları bozabilirsiniz. Böyle yamuldum şu anda. Ve dediğim gibi kendinizi zorlamadan minik minik acaba oluyor mu diyerek sağ kalçamı şimdi içeri doğru getirmeye çalışıyorum. Yine bakın ellerimle belimi kontrol ediyorum. Çünkü burada popo çok açılıp beli sıkıştırmak ister. Kesinlikle bedeni kalçanın üstüne almaya ve yine dik durmaya çalışıyorsunuz. Burada esneme biraz daha arttı. Artık burada da hissediyorum. Bakın burada önemli olan esnemeyi arttırmaktan çok kontrolü arttırmak, unutmayın. Popomu birazcık böyle bloktan geriye doğru ittiğimi hissetmeye çalışıyorum. Burada da rahatsak demin atmış olduğumuz o bloğu sağ elimize aldık. Kollar çok kuvvetli. Sağ elimle bloğu tuttum. Sol elimle de bloğu tuttum. Umarım buradan gözüküyordur. Burada artık kol gücüyle önce arkadaki ayağın pençesini taktım. Şöyle bir kendimi kaldırdım. Kol gücüyle bakın şunu bile pratik edebilirsiniz. Ve buradan sonra yavaş yavaş kalça karemi bozmadan inmeye ama yerleşmemeye çalışabilirim. Daha sonra dizimi rahatlatıp yine bloklardan güç alarak, burada beden genelde şöyle kalmak ister. Arkada kalan bacağımın hip fleksörüne biraz yüklenme vererek kendimi geriye itmeye ve oradan sonra da yavaş yavaş blokları kendi istediğim yere göre şekillendirebilirim. Genelde bloklar şöyle kalmak isteyecek bakın. Onları buraya doğru alıp bedeni geriye doğru itmeye çalışıp oradan yavaş yavaş oturmaya doğru ilerleyebilirsiniz. Ki bakın ben bile şu anda çok hafif, ben bile derken hani açabiliyorum ama şu anda ufak bir rotasyon yaptım gibi. Evet, aynısını bir de diğer bacakla deneyelim. Yine onu da size dönerek, aslında dönmeden göstereyim ki o hizaları bir de bu taraftan, iç taraftan görmüş olun. Aynı meseleler. Şimdi şöyle iki bloğu aldım. Bunları böyle kademe kademe ilerletiyorsunuz bu arada. Ayaklarımı çarpmayacak olayım. Şöyle bir sağ popomu oturttum. Benim danstan kalma eski sakatlıklarımdan dolayı mesela sağ bacağım birazcık yamuk, zorlanıyorum onu oturtmakta. Her videoda bunu söyleyeceğim. Evet, mikrofonumun da şeyi düştü. Neyse. Şimdi böyle şu anda yamuk durdum. Size göre durduğuma göre kalçam kare değil demektir. Sağ popomu geriye doğru aldım. Ve diğerini bakın zorlayarak şöyle bastırmaya çalışıyorum. Onu öne doğru döndürmeye çalışıyorum. Ne kadar oluyorsa. Hazır böyle yere uzak olduğum için bir tık daha kolay olabilir. Sağ dizimi kilitlemek zorunda değilim. Orada kaldım. Bedenimi önden tam ortaya almaya çalışıyorum. Ne çok gerideyim, ne çok öndeyim. Tam kalçamın üstündeyim. Burada mesela rahatladık. Elimizle şöyle kendimizi hop diye kaldırıp bir tane bloğu birazdan kullanırız belki diye böyle koyup yine yamuk bir şekilde, önce yamuk bir şekilde oturun. Çünkü düz hiç popom oraya inmiyor diye hissedebilirim. Zaten rahatsanız oturun gitsin, o ayrı. Burada kaldım. Şimdi kalçamı böyle öne doğru bastırmaya, döndürmeye çalışıyorum. Oradan böyle öne doğru dönmeye çalışıyorum. Hafif böyle ellerle yerleştirmeye yapabilirsiniz bloklar değiştikçe, hizanız değişirse. Ve tam ortaya gelmeye çalışıyorum. Burada bel sıkışmak isteyecek. O yüzden kalçam çok kuvvetli. Onu bakın Salmayın. Tamam mı? Burada kaldım. Burada da iyiysek o zaman bloğumu alıyorum. Diğer bloğumu da alıyorum. Burada kaslarımın gücü beni tutuyor. Kollarım çok kuvvetli. Ve kollarla kendimi şöyle yerleştirdim. Arkadaki ayağımın pençesini taktım. Çok aktif bir streç bu şimdi. Kollarla kendimi tutarken kalçamı bakın kare olduğu yere getirmeye çalışıyorum. Ve buradan öndeki bacağıma eğilerek değil, arkadaki bacağımı biraz zorlayarak inmeye çalışıyorum. Bunu bozmadan dizi yere bırakıp ayağın yüzünü rahat bırakıp oradan yine inmeye çalışabilirsiniz. Hep omurgayı da hareketin içine katabilirsiniz ve daha doğrusu katmalısınız. Şimdi ben tabii olabildiği kadar kısa geçmeye çalıştım. Yine de uzattım. Bedenin bütünsel bir şekilde çalıştığını, esnediğini, mobil olduğunu, güçlendiğini, yani her şeyin bir arada yapılması gerektiğini ya da geliştiğini en azından unutmayın. Ama bu şpagat açmaya çalışma yolları illa şpagata inmesek bile bizi günlük hayatta çok rahat ettirir. En basitinden bacaklarımın birbirinden rahatça uzaklaşmasını sağlar. Yani yürürken bile aslında daha konforlu oluruz. Dolayısıyla bunu böyle bir pozda kalmak gibi değil, bir sağlık egzersizi gibi de düşünebilirsiniz. Yani özetle şpagat bir hedef değil ama bedenin uyum içinde çalıştığını gösteren ve bunun ilerlemesini sağlayan o da öyle bir yolculuk. Ama ne diyoruz sonuç olarak? Hiçbirini yapmak zorunda değilsiniz ama hareket etmek zorundasınız. O yüzden hoşça kalın, hareketsiz kalmayın.